Dün adliye çıkışında, yani tutuklama haberi geldikten sonra avukatı Rezzan Hanım çıkmıştı, hatırlayacaksınız, gözyaşları içerisinde ve gözyaşları içerisinde dedi ki yani bu hukuksuzluğa dur diyemedim ve onu oradan alamadım. Yani memlekette bir avukatın da hukuksuzluk karşısında düştüğü durumda oydu. Yani gerçekten öfkeyle ve acıyla bunu söylemişti. Ama eşi Hande Altaylı orada avukatına güç vermeye çalıştı ve onu teselli etmeye çalıştı. Biz zalimlerden olmadık dedi. Bu o kadar kıymetli ki yani çok güçlü bir duruşla söyledi onu. Ve bugün de bazen hapse girenlerden olmak, hapse atanlardan olmaktan bin kat daha iyidir demişti Hande Altaylı. Çok şükür diyerek de bitirdi. Yani memlekette bugün geldiğimiz nokta ya bu zalimliği alkışlayanlardan olacağız ya da bu zalimliğe karşı mücadele edenlerden olacağız. Bir boş koltuk var. Başlarken de söyledik. O boş koltuk sizin milyonlarca lira akıttığınız kanallardan, tetikçilerden çok daha kıymetli, çok daha etkin ve çok daha itibarlı. Çok soru geliyor buna ilişkin. O boş koltuğun boş kalmaması için, ki o boş koltuk boşken de çok itibarlı. Ama bu masada mücadele etmeye devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Hoşçakalın.